Ben çok merak ediyorum şu anda Sergen Yalçın'ın kafasındaki plan nedir, sistem nedir, oyun sistemi nedir? Ee, izleyicilerimize de sormak istiyorum. Bu akşamki oyundan memnun musunuz? Hatta şunu da merak ediyorum. Şimdiye kadar Sergen Yalçın geldiğinden beri Beşiktaş'ın oyunundan memnun musunuz? İlerleyişinden memnun musunuz? Ben şahsen evet, e, belki kamp görmedi, belki bir sistem oturtamadı, geliştiremedi. Kendi fikrimi söylüyorum. Ben de bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum bunu. E, asla ilerleme görmüyorum. Yani bu kadro zaten bunu oynayacaktı. Bu kadro zaten bunu başarabilirdi. E, Solskjaer de yapabilirdi. Şu anki durumu da böyle. Yani ben çok ekstrem bir şey görmüyorum. Aksine bizi zorlayan durumlar olduğunu düşünüyorum. Hem rakip taraftarlara soruyorum hem de Beşiktaş taraftarlarına soruyorum. Sizler de yorumlarınızı lütfen yazın. Hep birlikte bir konuyu konuşalım. Hatta bazı yorumlar da geldi hocam.
Bir de, bir de şu da var mesela e, hafta içi mi maçtan sonra hocanın açıklaması yine zamana iki transfer dönemine ihtiyaç var.
Onları da okumak istiyorum.
İşte e, Serkan'la birlikte e, bunu düzenliyoruz. Abi yok. İki transfer dönemi sana e, zaman vermezler geldiğinde. Verilmez. Yapamazsın. Sen şu an düzelteceksin. Şu an mutlu edeceksin ki o krediyi alacaksın. Vermezler. İki transfer dönemi dediğin bu sezon gitti. Bir dahaki sezonda. O sen şimdi kimleri göndereceksin, kimleri edeceksin? Beşiktaş battı o zaman. Beşiktaş ağzına kadar dolu zaten.
Bitti yani, evet.
Şimdi ben soruyorum. Devre arası geldi. Devre arası şu kadroda ilk göndereceğin oyuncu kim olur?
Benim mi hocam?
Ben, ben söyleyeyim mi? Ben, ben, ben kendime soruyorum.
Buyurun hocam.
O, Oktay Oktay'a soruyorum. İlk göndereceğim oyuncu, oyuncu kim olur biliyor musun? Tammy Abraham.
Kesinlikle. Cagliari'ye bedava verelim.
İkinci kim olur?
Hocam bence Cagliari'ye bedava verelim, Semih'i geri alalım.
Tamam. İkinci kim olur? Jurasek olur. Tamam mı? Bak, Jurasek olur. İkinci. Sonra defanstan Udoaku olur. Üç. Şimdi daha da giderim de üç tane de sınır, sınır yaptım. Şimdi şeyin anlaşması dört senelik yanılmıyorsam Abraham'ın. dört senelik anlaşma yıllık ne alıyordu bu adam? Benim bildiğim beş milyon altı milyon euro alıyor. Yıllık. Doğru mu? Kapa bildirilen ya da dört buçuk mu?
Doğru hocam.
O kadar para alıyor.
Doğru. beş milyon.
Şimdi kaç? on beş milyon mu on altı milyon euro da bonservis söyledin galiba Roma'ya. Doğru mu?
Doğru hocam.
Yani orada bakıyorsunuz onları çünkü ben e, kafamdan.
Evet evet doğru hocam. Doğru.
E şimdi dört yıllık anlaşmasını bu adama hadi git dedin. Daha bir sene dolmadan. Ne ödeyecek? Nasıl gidecek bu adam? Hadi yolla. Bu anlaşmayı, bu parayı Abraham nerede bulur?
Bundan önce yolladıklarına, bundan önce yolladıklarına, gidenlere hepsine verdin. Yine vereceğim. Yine bir kaos, yine bir bataklık, yine maddi anlamda. Şimdi verip düzelsen hiçbir şey yok, sorun yok. Ama önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan buradaki batık kadro dediğin, kötü kadro dediğin iki yüz milyon euro bu kadro. yüz elli iki yüz milyon euro bu kadronun değeri, bedeli. Bak yıllık şeyi. Bak tek tek böyle oyunculara verilen parayı çıkart. En aşağı
Tabii tabii hocam, doğru doğru doğru.
bu kadroyu adam etmek lazım önce. Önce bu kadroyu adam edeceksin. Bir transfer dönemi, bir transfer dönemi. Beşiktaş'ın böyle bir vakti zamanı yok. Ve bunu isteyemezsin. Kendisi de çok iyi biliyor. Herkes iyi biliyor. Beşiktaş'ın gelip acil, tamam mı, suni teneffüse ihtiyacı var. Acil şok tedaviye ihtiyacı var. Bu kadar basit. Bahaneye ihtiyacı yok Beşiktaş'ın. Bahane üretmeyeceksin Beşiktaş'a geldiğinde. Veya hangi kulübe gittiğinde. O yoktu. O zaman gelmeyeceksin. Gelmeyeceksin. Çok mu istiyorlar? Ben yapamam, beceremem diyeceksin. Gelmeyeceksin. Geldikten sonra da yok transferler kötü. Yok bu oyuncu kötü. Yok çalışmamış takım. E, sezon başı geçirmemiş. E, kedi düşmüş. Oradan bu gelmiş. O olmuş. Bunları hiçbir şekilde konuşmayıp fokuslanacaksın. Oyuncunun performansıymış, oymuş buymuş. Onları hepsini kapatacaksın ve kapanacaksın, gideceksin. Şu anda geldiğimiz nokta Beşiktaş. Ekim'de koptu. Ekim'de koptu Beşiktaş. Net. Bugün
Ekim bile değil. Bence sezon başında koptu hocam.
yani bugün baktığında e, evet üç puan hak etti. Sonuna kadar hak etti takım. Sonuna kadar ki Kasımpaşa bana göre küme düşme adaylarından bir tanesidir. Bu oyunu devam ettirirse barınamaz yani. Bence Karagümrük takımı Kasımpaşa'dan daha iyi izlediğim son iki hafta, üç haftada.
Şu an on ikinci zaten. Eyüp on altıncı.
Yani,
Aralarında iki puan var.
yani anlatabiliyor muyum? Şimdi Orkun'a da evet geleceğim. Aynı Orkun şeyi de. Şimdi Orkun'un maliyeti altmış milyon euro. Hadi Orkun'u göndermeye çalış. Artık eldeki sahalara bakacağız. Eldeki oyunculara bakacağız. Bunları nasıl böyle öğütebiliriz? Ne, buradan ne çıkartabiliriz? Ona bakmak lazım. Beşiktaş her transfer döneminde onu yolla, o gelsin, o gitsin, o olsun. Ya hep zarar ediyor bu takım ya. Bu takımın borcu bilmem neyi nasıl ya? İşte ikiz kardeş e, Fenerbahçe açıkladı yirmi sekiz milyar borç. Beşiktaş'ın da işte yirminin üstündedir borcu.
En son yirmi idi hocam.
Tam
En son yirmi idi.
anlatabiliyor muyum? Yazık günah. Yazık günah.
Yazık günah. Bugünkü e, maç özelinde şunu bağlayayım. Beşiktaş Kasımpaşa'dan çok kat ve kat daha iyi futbol oynadı. Daha iyi oynadı. Rafa Silva olmamasına rağmen Beşiktaş sonuna kadar özellikle ikinci yarıda galip gelmesi gereken bir maçtı. E, beceriksizliği, şanssız e, diyelim e, gecesiydi. E, üç puanı cebine koyması gerekirdi. E, ama gecenin özelinde hocanın maç öncesi Rafa Silva açıklaması beni sükût hayatı hayale uğrattı. E, Beşiktaş'ın e, aşağı çeker. Aynı şekilde geçen hafta Mert için söylediğimi Rafa için de söylüyorum. E, Beşiktaş'ın eldeki değerleri, kıymetini e, teknik kadro ve yönetim bilecek. Ve bu oyuncular gerçekten yüksek değerde profesyonel ve yüksek kalitede oyuncu grupları bunlar. E, bunları küstürmeyeceksin. Benim bu akşam maç özelinde e, dediğim gibi alması gereken bir üç puandı ama alamayınca vermiyorlar e, pozisyona girene, gol atana veriyorlar. O yüzden Beşiktaş e, lider şampiyonluk anlamında Galatasaray'ın üç puan kazandığı akşamda iki puanı yine bıraktı. Yine geriye düştü. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek? Ee, benim bu akşam diyeceklerim bu kadar. Eğer yorumlar varsa onu okuyabiliriz.
Var hocam, bayağı bir yorum var. Ok- okumak istiyorum.
Onlara geçebiliriz.
Tabii.
Benim düşüncelerim bunlar.
Sonrasında sonrasında hem oyuncuların hem de e, Sergen Yalçın'ın açıklamaları var. Onlara geleceğim. King Oscar diyor ki Ahtapot, Ahtapot Mert diyenler nerede, bu takımın defansı yok dediniz. Senenin başında defans iyi de Mert mi kötü? Gelin hocam artık Beşiktaş'ın başına, uyan Beşiktaş taraftarı uyan demiş.
İnşallah nerede o günler?
Ee, Eagle Forever, iyi akşamlar, iyi yayınlar hocam. Mert ve Rafa konusunda çok doğru demiş. Sergen Hoca derbi kazanamazsa o akşam gider demiş, eklemiş. Murat İncedelen, Oktay kardeşim Sergen'de teknik kapasite yok. Rafa bu takımda en son eleştiri alacak adam. Sergen'inki şahsi egosundan Rafa'yı efsane oluşunu engellemeye çalışıyor. Tek bir doğrusu yok şeklinde bir eleştiri gelmiş. Bugs Bunny gidecek. Beşiktaş'ın gerçek gerçek efsanesi Oktay Derelioğlu elbet bir gün gelecek inşallah.
Elbet inşallah.
Ben de ekleyeyim.
Gün gelecek. Bence de.
Ben bir şey görmedim. E, muhtemelen az önceki yorum, maç yorumumuza göre söyledi bunu Kaan Bey. Ben bir şey görmedim. Ekstra Sergen Hoca'nın işi zor. E, takımdan gidilecek, gitmesini istenen en çok isim de bu arada Uduokhai, Abraham, onları hepsini tek tek göstermeyeyim. Jurasek, özellikle bu üçü. Bir yorum var. Onu çok e, ekrana getirmek istiyorum. Jesus Navas demiş ki B J K satılacak, Katarlılar alacak. Hocam bu çok konuşuluyor bu arada. Yani benim de çok kulağıma geldi. Ben de bir taraftar olduğu için olduğum için.
Yani inşallah, inşallah olur.
Yani bu çok fazla konuşulan bir konu.
İnşallah olur. Beşiktaş'ın zaten Beşiktaş'ın en büyük kamburu ne biliyor musun? Beşiktaş'ın ve Türk futbolunun bu kongre üyeleri.
Kongresi.
Bu kongre üyelerinden büyük takımlar kurtulması lazım ve şirketleşmesi lazım. Ee, şimdi dünyanın en milliyetçi, radikal milliyetçilerinden bir tanesi Fransızlardır. Ve Fransızların sahibi kim? Paris Saint-Germain'in sahibi. Katarlar.
Tabii ki.
Yani Beşiktaş'ın da sahibi Katarlar olsun. Al cebine mi götürecek, Katar'a mı götürecek şeyi, e, Beşiktaş'ı? Kulüp zaten bizim. Onlar yönetecek, onlar şirketleşecek, işine bakacak.
Şirketleşecek hocam.
İnşallah keşke böyle olur. O zaman Beşiktaş'ın kurtuluşu olur. Şu Beşiktaş'ın kamburundaki insanlardan kurtulur. E, kongre üyelerinden kurtulur e, Beşiktaş.
Hocam o konuda da mesela bu konu konuşulmaya başladığından beri ben de takip ediyorum. Taraftarların adına söylüyorum bunu. Ee, şöyle yorumlar çok fazla geliyor. Diyorlar ki biz Beşiktaş'ız. Kimse Beşiktaş'ı sa- e, sahipsiz sanmasın. Beşiktaş'ın sahibi taraftardır. Kimse Beşiktaş'ı satın alamaz gibi yorumlar yapıyorlar.
Tabii ki. E zaten şimdi Abramovich veya Katarlar Beşiktaş'ı elinden Beşiktaş'ı almaya gelmiyor ki. Beşiktaş'a değer katmaya geliyor adamlar. Beşiktaş'ı e, piranalardan, e, Beşiktaş'ı hırsızlardan kurtarıyor. Bu kadar net.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Keşke o, bu dediğim olsa. Buradan da söyleyeyim. Bu haberler yayılıyor ediyor. O kadar çok mutlu oluyorum ki. İnşallah Beşiktaş'ı Katarlar ya da Abramovich alır. Kongre üyeleri falan lav olur. İnşallah.
H G izleyicimiz demiş ki yayını izleyen yirmi dokuz kişiye haykırıyorum. Oktay Beşiktaş'a gelmeli. Bastıra bastıra söylemiş. Büyük harflerle yazmış.
İnşallah geleceğiz. İnşallah geleceğiz. İnşallah. O zaman değerimizi anlayacaklar. Ne olduğumuzu, ne yapmak istediğimizi inşallah ama güçlü geleceğiz.
Az kaldı hocam, ben de farkındayım. Ee, kadro çok kötü. Sergen hocalık, hocalık bir şey yok. beş sezondur milyonlar harcadılar. Takımı geriye attılar. Ona rağmen e, demiş, gerisi gelmemiş yazıya. Ya demek istediği ona rağmen takıma bir şey yapmıyor.
Bence kadro, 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 kadro çok rezil, çok kötü değil. O kadar da.
Bence de. Ben de aynı fikirdeyim.
Ya bu kadar kötü olacak bir kadro değil yani. Onu söyleyeyim. Bu kadrodan çok
Gordon Mill demiş ki aynen katılıyorum. Aynen katılıyorum. Bulmuşlar bir camia sömüren sömürene.
Aynen öyle. Beşiktaş camiasının içindeki piranalar var ya, of bir bilseniz. Buradan çoğu şeyi konuşamıyorum. Konuşmak da istemiyorum. Çünkü e, hukuki e, şeylere girecek. E, varsayımlar,
İsim vermeden hocam, isim vermeden bunlardan biraz bahsedebilir miyiz? Gerçekten çünkü
muhabbetlere girecek. Ya bunlar aklına gelebilecek her şeyden Beşiktaş'tan nemalanıyorlar. O yüzden inanın e, muhatap olmak istemiyorum. Olmayacağım da. E, ben eğer bir gün elimde güç olursa hepsini, hepsini onların giyotin gibi keseceğim böyle. Giyotin gibi.
Neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden e, gelen Beşiktaş'a başkanı da yöneticiyi de o içerideki planları öyle güzel kullanıyor ki işte onların bağlantıların arkasında hepsinin dernekler ve kongre üyeleri var. Hepsinin arkasında. Onu da söyleyeyim. Kendilerine bir güç oluşturmuşlar. Özellikle Beşiktaş'ta böyle çok iyi biliyorum. Diğer kulüplerde de var bu kongre üyelerinin, derneklerin sorunu. Ama Beşiktaş'ta inanılmaz kötü. İnanılmaz.
Gordon, Gordon Mill diyor ki yok divanmış, yok kongreymiş, yok şuymuş, yok buymuş demiş. Yani aynı fikirdeyiz. Ee, hocam ben
Tabii canım ya. Nerede? Nerede? Keşke bir Katarlar gelse alsa. Keşke Abramovich diyorlar. Keşke gelse alsa ya. Ya nasıl kurtulur biliyor musun kulüp? Of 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 o zaman izlesen başarıları. Beşiktaş tabii taraftarların. Beşiktaş'ın. E Manchester City'de şeyin, Katarların ona bakarsan. E ne oldu? City gitti mi? Premier Lig'den başka yerde mi oynuyor? Hiç alakası yok arkadaşlar. Buradan ürkmeyin, şey yapmayın. Beşiktaş'ın kurtuluşu olur o. Destek verin buradan. İnşallah satılsın. İnşallah alsınlar, yabancılar alsın. İnan içerideki hainlerden iyidir. Fazla iyidir yani. Onu söyleyeyim.
kesinlikle katılıyorum hocam. Ya ben ee, şöyle bir ekstra not ekleyeyim.
İnşallah böyle haberlerin gerçeğe, gerçeğe dönüşür böyle haberler. İnşallah.
Şunu ekstra olarak eklemek istiyorum. Beşiktaş Demirören yönetiminden itibaren ki yine orada Serdal Adalı görev yaptı. Ee, şimdi mesela şunu da bir örneğini vermek istiyorum. Serdar Adalı'yı severim bu arada. Ben de bir Beşiktaş taraftarı olarak Beşiktaş için cezaevinde yatmış bir insan kendisi. Ama şöyle bir gerçek var. Gerçekten. Daha öncesinde Beşiktaş batarken Demirören döneminde yine Serdal Adalı ikinci başkandı. Ve o işte Portekiz çetesiymiş, o yıldız oyuncularmış, oymuş buymuş. Bunlar hepsi beraber geldi arkadaşlar. Yani burada sadece şeyle gelmedi bu iş. E, Demirören'e gelmedi. Ve şu anki senaryoya bakın. O dönemde yaşadıklarımızın aynısı. Abraham gibi adamlara milyon dolarlar. Tamam Orkun iyi bir Beşiktaşlı olabilir ama sistem oyuncusudur. Sistemin varsa iş yapacak oyuncudur. Yani ona milyon dolarlar, buna milyon dolarlar. Mesela şurada bir izleyicimiz demiş ki Jesus Navas, transfere bakar mısınız? Kayseri'den Onur, Onur, Kayseri'den Onur Bulut'u zor gönderdik. Yerine yine Kayseri'den Gökhan Sazdağ aldık. Şaka gibi. Gökhan Sazdağ kötü bir adam olduğu için söylemiyor muhtemelen ama şöyle bir gerçek var. Yani kimler konuşuluyordu? Kyle Walker Peters'lar, onlar bunlar konuşuluyordu. Yani beklenti ne?
Gökhan da e, söyleyelim, yeri gelmişken söyleyelim. Gökhan da Beşiktaş'ın bence iyi oyuncularından bir tanesi şu anda. Hakkını yemeyelim bak.